Merak ettim, map'i ilk defa göreceğim.
İnşallah beğenirsin kardeşim.
Şimdi neydi bizimkisi? Biz ne oynuyorduk lan?
Bed Wars. Adamın götü titriyor.
Dur bakayım nasıl bir map acaba.
Minecraft'ı Bed Wars mapiyle. Yanımda sese gel.
<laughs>
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Bugün Doch'la beraber kendi yaptığım Bed Wars map'inde oynayacağız. Doch bu video için, bu map için çok uğraştım kardeşim. Mekan böyle, nasıl?
Bakıyorum. Mekan güzel. Buradan ortaya gidiş yolumuz var galiba.
Bak ortada olayı hızlıca anlatıyorum. Bu arada açıklamalara, hatta şu an ekrana da eser kodunu koydum.
Tamam.
Siz de girip oynayabilirsiniz. Bu yatağı alırlarsa bak yukarıda mekan var, görüyor musun? Orada kapalı kalacağız ve ölmüş sayılıyoruz. Ortada da alan var. Bu alanları ele geçirerek de ekstra hayatta kalıyoruz. Yani yatağı kaybetmek demek götü kaybetmek demek. Gel silah al enayi.
Buradan mı alacağım silahı?
Burada itelemasyon silahlar var. Ortada havalı silahlar var.
Ha. Tamam. Ha, bu sınırsız mı bu duvar?
Duvara koydum. Bu sınırsız değil. 3 tane arka arkaya atabiliyorsun sadece.
Peki ben base'ten base'e vurabiliyor muyum peki?
Her yere serbest. Acıma vur. Oo! Yat, kanka yatağı kaybetme.
Öldün mü sen? Öldün mü sen?
Evet yatağı sağına da dikkat et.
Ha, sağımda da var, doğru söylüyorsun. Benim ikinci silahım da UMP ya.
Yatağı kaybedersen zor tuz. Aha doğdum. Lan gel al buradan, gel al buradan.
Ama başlarıma... Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin.
Kanka ya beni bir kolla, ben ortaya gitmeye çalışıyorum.
Ben UMP'leri çözüyorum ya.
Of, orta çok dolu.
Ortada var, ortada var adam.
Ortayı vurdular. Bir tane daha var ama ortada.
Burada scope yok mu reis ya?
Sağdan geliyor.
Galiba scope yok değil mi?
Hayır. Ya ben malım. Ben malım.
Şu önündeki şey mi? Neydi ona, duvarı sen attın değil mi?
Evet oraya ben attım. Bizim ortaya almamız lazım. Ortada M4'ler, AVM'ler falan var. Yelek 3'ler var.
Allah oğlum bu Yato ne yapıyor ya?
Oha yedik. Geliyorum, geliyorum. Yato'yu ben çiğ etle besledim. Bed Wars map'in özel.
<laughs> Gel rank atalım desek böyle oynamaz ha.
Oynama. Allah çok kötü vurdu s**siz.
Şöyle yapayım.
Ah hassasiyetlerim.
Görmüyorum yine.
Ya ben öldüm değil mi?
Ulan şu ortadan niye gidemiyoruz ya? Ha buradan buraya zıplıyor. Oğlum ben...
Oğlum altına duvar koy. Çocuk altına duvar koy.
Ya ben ne bileyim. Ben ne düşündüm bu arada biliyor musun? Bu normal maç oynarken balon var ya.
Söyle yalanı.
Y'ye bastım böyle, dedim ki balon açarım herhalde balonla falan.
Aa, öyle mi olmuş kanka?
Bir de ben emülatördeyim. Ondan dolayı.
Bu var emülatörle oynuyorum.
Yoksa ben biliyorsun. Yoksa ben böyle oynar mıyım arkadaşlar ya? Takipte kalın.
Kanki bu bak kazanalım ha. Kendi map'imle kaybetmek istemiyorum.
Ben halledeceğim, ben halledeceğim, ben halledeceğim, ben halledeceğim. Bir tane yedi.
Yato burada. Bana ortaya yardım lazım.
Geliyorum ortaya doğru. Geliyorum ortaya doğru.
Vurdum bunu.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Bir dakika. Geçtim abi orta tarafa. Ama nerede olduklarını bilmiyorum bunların. Önümde ayak sesi var.
Beni koru.
Önümde ayak sesi var.
Tamam.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Öldü bu. Şu ortaya alalım.
Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı alın.
Abi ortada kal, ben sana doğru bakacağım şimdi.
Tamam. Aldım mı lan burayı? Alamadım. Az kaldı.
Aldık, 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 az kaldı, az kaldı. Geldim ben de, geldim ben de.
Duvar kursana.
Ben de yarıyor muyum?
Duvar kursana.
Ben de yarıyor muyum burada?
Bilmiyorum.
Tamam.
Abi alalım şurayı.
Abi tamam, çok güzel.
Bak bunu alıp direkt yanlardaki yelekleri alalım. Aldık mı lan?
Tamam. Allah M4'ü aldık abi galiba.
Lan aldık mı biz bunu?
Yato beni aldı.
Allah.
Yato beni aldı. Sorun yok.
Almışız. Tamam, ortadan puan gelecek bize.
Tamam sen sağdan bombaları da al. Aynen topla onları.
Ben şuradaki yeleği almam lazım.
AVM aldım. Burada scope yok ya.
Burada scope yok kardeş.
Yok.
Bir dakika, kask 3 aldım.
Yato'ya bir damage attım şuradan. Çok iyisin.
Birini daha vurdum.
Çok iyisin. Geliyorum, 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 geliyorum. Altıma buz koymak için buradaki butona basmam lazım.
Şu yeleği de almam lazım. Oğlum tuş atamadım. <laughs>
Hayır atamadım. Kendim mouse'la basıyorum. <laughs>
Ben buraya darlıyorum. Kanka orayı alır mıyız ya?
Tamam.
Ne diyorsun?
Solumuzu mu? Abi ben orada...
Şu tarafı...
Aha çok iyisin.
Aa, arka geldi, arka geldi.
Abi biri geldi, arka geldi. Aynen gördüm onu.
Lan orta gitmiş. Yo, orta gitmemiş burada.
Gördüm gördüm. Bir şey yok. Bir şey. Orta bizde, orta bizde. Ben burada aldın. Of Cavit vurdu ya uzaktan.
Aldım.
Çok iyi. Dikkat et.
Ay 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 ay. Ben biraz kit mit alayım.
Ben yine geliyorum.
Gel bekliyorum.
Ulan şu Winchester'ın da reload'ı beni benden alıyor.
Vurdum bunu.
Bir dakika abi. Geliyorum reload'ımı atıp.
Abi.
Sağ taraftan peek atacağım.
Arkam geliyor. Doğru bir şey yap.
Almaya çalışıyorum ben. Merak etme, merak etme, merak etme, merak etme, merak etme, merak etme, merak etme. Çözmeye çalışıyorum.
Sakın heyecan yok.
Geldim.
Abi orta bizde niye puan vermiyor ya?
Puan niye vermiyor? Oyunda bir sıkıntı var. Bu map'i yapamamışsın reis.
Bir dakika arkadaşlar. Map'te bir sıkıntı var galiba, orta puan vermiyor çünkü. Normalde orta, ama önemli olan ortayı kazanmak değil zaten. Rakiplerini tamamen eleyip yatakları kırmak.
Yataklarını mı?
Doch benimle gelsene Doch.
Geliyorum, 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 geliyorum. Allah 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 Allah.
Lan burada duvar var.
Aa burada görünmez duvar var. Bir dakika.
Bir şey yap.
Burada niye görünmez duvar var?
Çok az canı var.
Aa girdim, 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 girdim.
Çok az.
Aldım, çok güzel.
Yatağı al, yatağı al.
Yatağı alıyorum.
Bunu kapayacağım bunları buraya. Aa, kapadım bunları.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir şey yok, bir şey yok. Kapattık. Alıyorum abi ben.
Çıkamazlar, al orayı.
Arkamız. Abi kapı. Ay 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 bir dakika. Ay demek değil. Uzakta, uzakta. Uzaktan sıkıyor.
Kanki yapma, orayı kaybetme. Allah. Ben yedim ya, havada vurdu, alamadık orayı ya.
Aa yok abi. Sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık oraya. Tamam dur.
Arkadaşlar bu arada map'te küçük bir sıkıntı olmuş. Orta taraf puan vermiyor. Normalde onun da puan vermesi lazım. Ama biz daha kimseyi eleyemedik. Doch.
Solumuzu smokluyorlar. Geliyorlar solumuzdan ha.
Bakıyorum. Helal oğlum.
Aldım yatoyu.
Helal oğlum.
Bir kişi daha var smoke'ta. Orada bir yerde olması lazım.
Şu sağdan ben rushlıyorum bunlara bak. Bak.
Rush'la abi, ben uzağa bak, senin sağına bakıyorum ben. Ortada bir adam var, seni bulacak büyük ihtimalle.
Evet ya, evet ya.
Aynen. Abi map'i sen yapmışsın, benim önümde taş var, göremedim yani, yapacak bir şey yok.
Hadi lan.
Aldım aldım, ortaya aldım.
Çok iyisin. Kanka ortaya rushlayalım.
Bir kişi daha var ortada. Onu da aldım, sorun yok.
Bence ortaya rushlayalım. Ne diyorsun?
Bir dakika abi. Şu öbür taraftan sıkanları halletmeye çalışıyorum.
Abi bu yan bize rushlayacak yine ha.
Evet farkındayım. Nereye alacağız işte?
Bak gel bu yanla kapışalım. Yanı vurup alalım burayı.
İlerle abi.
Bu yanı vurursak alırız burayı.
İlerle, geliyorum.
Yaton'un canı az.
Aşağı düştü.
İkisi de geliyor kanka. İkisi de geliyor.
Aldım Miraç'ı aldım, Miraç'ı aldım, Miraç'ı aldım, bas. Boş, boş bas orası.
Bastım.
Bir tanesi aşağıya düşüyordu zaten. Ha yeni düştü. Bu ne lan, bitmeyen smoke mu var burada?
Ve burada geri dönmüş burası.
Abi geldiler tabii ki de.
Ben pustum bunların arasına. Sen orada ateş etsene buraya.
Abi geldim.
Sen de mi geldin?
Allah beni gördü ya smoke'un içinden.
Hadi be! Ulan yatak gittik.
Smoke beni de, ben şu tuşu atamasını bir yapayım bu. Dur bir dakika.
Sen ona bir tuş ata ne olur, bir tuş ata ona.
O evet olmayacak.
Kanka en iyi baskıyı ortaya kurunca alabilmiştik bak.
Dur abi. Ortaya tekrardan geleceğim o zaman. Şu Winchester'ı bir alayım. Şuradan UMP'yi de alayım.
Kanka orta çok dolu. Orta çok kötü kanka.
Geldim abi. Adamı da gördüm sağda. Albayı aldı o.
Has.
Allah! Geliyor sağından rushlıyor, sağından rushlıyor.
Mermim yok. Her yer geliyor. Birine vurdum.
Çok iyisin.
Ah be, yakalandım ortada.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Neredesin oğlum?
Öldüm öldüm. Ortadaki o diğerini öldüm abi.
Ya. Geliyorum geliyorum. Hadi.
<laughs> Miraç'ı gene şeyin içinden, smoke'un içinden aldım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aha aldım onu da.
Şu ortayı almamız lazım.
Tamam geliyorum.
Ortada bir vurdum. Ay, havada vurdu şerefsiz ırz düşmanı. Düşmanı.
Abi ben de düştüm. <laughs> Ben de düştüm.
Ya.
Korkudan aşağı düştüm ben.
<laughs>
<laughs> Geliyorum abi.
O kanki ben öleceğim. Oo şerefsiz bomba almış ortadan.
Oha. Allah Yato aldı gene beni.
Bir dakika bir dakika, gelsene, gel gel gel.
Aynen kırdırdım ben. Allah bomba geldi. Yanıma bomba geldi.
Kanka orta bana bakıyor.
Bir tane daha bomba geldi. Abi bir dakika. Ortaya alıyorlar şu anda.
Orta bana bakıyor kanka, beraber çıkmamız lazım.
Bakıyorum abi şu anda. Bir dakika. Sağına bakıyorum.
Birine vurdum sağdan.
Tamam tamam tamam. Öbürünü de ben damage attım.
Helal.
Aldım onu da, aldım onu da, aldım onu da, ilerle.
Koşuyorum.
İlerle, ilerle, ilerle.
Yardıma gel ama yardım et.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum, ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Orta mı sıkıyor sana?
Evet evet. Orta tarafı alanlar var bu arada.
Bunlar doğdu.
Çok iyisin.
Oo, ikisini de vurdum.
Gelmiyorum, gelmiyorum ben oraya.
Kanka gel gel, bu yatağı almamız lazım.
Gelmiyorum ben oraya. Tamam bir dakika dur, bana doğru bakan var. Uf, aldım. Abi 3 kas 3 zırhı var.
Kanka çabuk gel. Yapma.
7 saniye abi bekle.
Hayır.
Aldın onu, aldın onu.
Vurdum birini abi. Ulan ya. Ya oğlum ikimiz gitmezsek boku alırız boku.
Alamayız değil mi?
İmkanı.
Abi gel sol, abi gel sol taraftan ilerleyelim mi çaktırmadan?
Bir dakika gel gel gel. Sola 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 sola, evet evet.
Soldan dolayı gel. Hazır mısın? Bak 3, 2, 1 bastım.
Evet evet.
İlerledim. İlerledim, ilerledim, ilerliyorum.
Geliyorum geliyorum.
İlerliyorum, ilerliyorum.
Gelemedim gelemedim gelemedim. Geliyorum. Bomba yedim kanka.
Sol taraf, onlar ortada, onlar ortada.
Tuna bomba yedim. Tuna bomba yedim. Koşuyorum.
Beni görmediler bu arada.
Yürü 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 yürü.
Gel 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 gel.
Aa biri yatağını almış birinin.
Evet.
Aa yatı öldü, yatı öldü.
Kim almış? Kimin yatağına?
Burası yatının. Yatı doğacak. Doğacak.
Tamam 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 tamam, bir dakika.
Biraz da doğdu. Sen yatağın etrafını kapat, ben burayı kapayacağım.
Alıyorum, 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 alıyorum. Kapattım, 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 kapattım. Benim bloğum var, merak etme.
Ben burayı kapattım.
Tamam. Çok güzel.
<laughs>
Abi çok az kaldı. Bekle abi, geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Aldım, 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 aldım.
Vurdum bunu. Çıkartmadım.
Aldım, bitti, aldım, bitti.
Aldın mı? Aa! Miraç Yato'yu da vur. Doğamayacak bir daha.
Nasıl vuracağız? Şey, öbür taraflara atacağız değil mi blokları? At öbür taraflara blokları.
Bir dakika. Burada burada. Oğlum bizim yatak duruyor değil mi?
Duruyor abi, sorun yok.
Bak Miraç yukarıda doğacak. Allah.
Aldı, alamadım, alamadım, alamadım. Arasına girebilirsin, arasından girebilirsin.
Abi ölmek üzereyim.
Git, bir bandajın var. Bandajına bas.
Ben yok, bandaj almamışım.
Bandaj da mı yok?
Almamışım.
Dur geliyorum, geliyorum. <laughs> Ya şeye bak, şeye bak, yukarıda duruyor abi. <laughs> Bakıyor yukarıdan. Bak bak, işaret attım yukarıda. Bakıyor.
Aa bu çıkmış ölmüş lan buradaki. As**tir, ben ne yapacağım? Doğum.
Bir dakika abi, bir dakika.
Çıkamıyorum. Duvar harcasana boşa.
Aa, harcıyorum. Harcadım abi.
Ben bir mesaideyim. Orası sende bak, iyi savun.
Bakıyorum abi ben kendi tarafıma. Aldım aldım, ortaya aldım, ortaya aldım.
6 saat oldu. Helal.
Ah!
Aha bu yedik kanki.
Vallahi Winchester attı. Yok ya, 7 saniye bir şey yok.
Bir dakika ben bakıyorum hala oraya. Sana gelirse diye.
Ben kendi yatağıma bakıyorum. Ben kendi yatağıma bakıyorum. Dur sen.
Ben doğacağım öleceğim ki. Benim üstümde kesin yato var ya, ben burada arkama üstüme pustu kesin yato.
Bir yere pusmadı. İkisi de yukarıda abi şu an, onlar öldü.
Öyle mi? İkisi de mi öldü onların?
Evet evet, öldü öldü. Yukarıdalar abi zaten onlar.
Abi ne yapıyorsun lan sen kulede?
Aaa salaklar! <laughs>
Oğlum siz var ya hainsiniz, hain hain.
Hiç kendi üstüme alınmıyorum.
Salaklar. Yere gittiniz operasyona.
Hiç kendi üstüme alınmıyorum.
Ama harbi ayıp da söyleyeyim size.
Harbi bir solo operasyona ettik, geldiniz bizim base'i aldınız.
Biz solumuzu oynadık, siz bizi oynadınız ya.
Kanka biz karakterli olduğumuzu hiç iddia etmedik.
Hiç de öyle bir şey de söylemedik. Evet, aynen öyle. Abi tam önümde, tam önümde.
Ah!
Allah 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 Allah.
Oğuz canım çok az.
Aa bitti.
Bitti bitti bitti.
Kim kazandı?
O arada kaldık.
Bitti ulan, alamadık. İki takım berabere kaldık.
Arada kaldık.
Hemen bir kere daha oynayacağız çünkü beraberlik bize yakışmaz.
Daha ben mantığı anlamamıştım. Şimdi anladım.
Anladın.
Dur sen yani şimdi sen sakinde kal ya.
Şimdi öğrendik değil mi bütün oyunu? İkinci tura başlıyoruz.
Oo.
Oğuz taktiği öğrendik kanka, bu sefer win almadan kurtarmak yok.
Evet, ben artık yatmam. Ben artık yatmam.
Şimdi biz, mevzu ortadaymış. Bunu görmüş olduk. Ortayı aldığımız yer avantajlıydı.
Bak solda.
Şu
Ah lan. Abi.
ben solu sağa bıraktım kanka, ortaya koşuyorum kimse gelmeden.
Tamam bir dakika. Sen koş abi. Aldım ben sağımı.
Ortada smoke geldi lan ortaya.
Sağdan attılar. Sağımızdan attılar.
Sağdan rush geldi bana.
Bakıyorum. Smoke'lar var.
Oo çok güzel, uçarak vurdum onu.
Orta. Çok güzel. Ortayı smokluyorum abi almak için.
Evet biraz smoke lazım bana.
Tamam attım smoke'u ben. Ortaya. Ortayı alıyorum ben.
Şu yanıma dikkat. Vurdum bir tarafımı.
Çok güzel. Smokluyum ben. Duvar atıyorum etrafa.
Tamam, M4'te DBS aldım. Kit alıyorum buradan.
Tamam.
Yelek alacağım bir de.
Az kaldı. Bir saniye.
I got supplies.
Aldım ortayı. Aldım ortayı.
Çok iyiyim şu anda. Gel yelek al sen de.
Çok güzel. Dur abi geliyorum geliyorum geliyorum. Yelek nerede? Orada mı?
Benim orada.
Tamam geliyorum.
Bomba neredeydi lan? Tamam güzel, bomba aldım.
Tamam abi.
Bayağı bomba aldım. Tamam.
AVM alayım diyeceğim. Scope yok ki.
Skopsuz zor. Şu ön tarafımı patlatıyorum.
Tamam.
Öbür tarafı da patlatacağım ulan.
Abi solumuza mı oynasak ki? Ne yapsak? Ha, şurada kask var. Kaskı da alayım.
Bir dakika. Ne alemde loot'um?
Kaskı da aldım. Kaskım da var. Zırhım da var abi.
Şimdi bir tarafı bitirmemiz lazım.
Karşı tarafı alabilir miyim sence?
Lan bizim gidiyor. Bizim köy gidiyor.
Aa gördüm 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 gördüm.
Abi.
Tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Bok yedik.
İlerle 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 ilerle.
Oğlum alacak. Oluyor.
Alırız alırız. Oyna.
Yato ağzına s**tim Yato. Alıyor lan, almak üzere.
Alıyor alıyor, az kaldı az kaldı. Vurdum.
Oo!
Oy son saniye. Son saniye. Yemin ediyorum son saniye.
Oğlum müthişti.
Of terledim lan.
Aa bize rush geldi. Aldık.
Tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Aldın çok güzel. Ben soluma bakıyorum.
Kanka sol değil lan.
Aldım miracı aldım miracı aldım miracı, sorun yok.
Çok iyisin. Sağ rushlıyordu, vurdum. Kanka birini bir tarafa alıp puan kasmaya başlamamız lazım. 400 puan da bitiyor.
Evet de can almam lazım benim de.
Burası düştü. Alabiliriz burayı.
Abi bir dakika. Ortaya gidip can almam lazım.
Hayır, aşağı düştüm.
Tutamadım, tutamadım. Tutamadım, tutamadım.
Hayır, aşağı düştüm.
Tutamadım, ben de aşağı düştüm.
Bir ikimiz de mi düştük?
Gel birlikte iniyoruz, birlikte iniyoruz, gel.
Neredesin? Kardeşim.
Buradayım.
<laughs> Kardeşim. Ulan lootlar gitti ya. Bir dakika, doğdum.
<laughs> Alırız gene ortayı ya, bir şey yok.
Geliyorlar mı? Oy, yana vurdum, yana vurdum.
Gelmişler mi? Çok güzel.
Öbür yanı da bayağı darladım. Orta dolu. Vurdum ortayı.
Orta dolu mu? Çok güzel.
Bir dakika.
Görünmez bir blok var ve bu benim canımı sıkıyor.
Lan. Evet evet, öyle bir dert var orada.
Ah ah ah.
Bu tarafı vurdum kanka, ortayı. Orta bende. Lootlanıp gitmemiz lazım.
Yukarıda aldın onu.
Lootlanıp gitmemiz lazım.
Tamam, ben öldüm, ben öldüm. Gene geliyorum. Geliyorum ama sorun yok.
Yapma. Şu taraf, sağ tarafı vurdum yine.
Geliyorum yanına, geliyorum yanına. Geldi abi bir tanesi ortaya.
Ortaya geldi bana.
Tutamadım gene, çok arkada kaldı bu.
Vurdum bunu da, vurdum bunu da.
Geliyorum abi. Buzlar olduğu için atlayamıyorum yukarı.
Gelmedim.
Buzlarını kullanabilirsen süper olur etrafına.
Kullandım. Sen neredesin?
Dur abi. Oradan atlayamadım.
Altıma sıçıyorum şu an.
Buz olduğu için oradan atlayamadım. Geliyorum, geliyorum.
Hayır ya, hayır ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Düştü onlar da. Onlar da düştü. Orta boşta.
Tamam, güzel, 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 güzel. Geliyorum ortaya.
Arkadaşlar en kısa sürede güncellemeyle şu ortanın puan vermesini sağlayacağım.
Geldim ortaya.
O çok önemli. Tamam. Geliyorum. Ne alemdesin?
Aldım abi, ortadayım hala.
Biri yatak alıyor lan.
Karşı A tarafını yatağa.
Gel gel. Loot alalım. Loot alalım. Biz de yan tarafı alalım. Öbür yana alalım. Gel gel gel.
Tamam, tamam. Tamam, şu sol taraftaki şeyi yapacağım, dur. Zırhı alacağım. Aldım zırhı.
Sana rush geldi. Onu vurdum. Diğerini de vurdum.
Çok güzel. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Gel gel. Aa düştü. Öldü öldü öldü.
Aldım. Bir dakika abi.
Kanka şu tarafa git. Şuraya git. Boş yatak.
Geldim, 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 geldim. İlerliyorum, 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 ilerliyorum.
Ben düştüm. Ben düştüm.
İlerledim abi. Geldim oraya.
Alman lazım orayı.
Ah, ah, ah.
Yapma. Aa, çok zor. Çok zor.
DBS değil, UM M4'ü çekseydim keşke. DBS çektim, dedim ki herhalde dedim bunların zırhı yok ya, daha hızlı vurur.
Abi. Tamam, şimdi taktik beraber hareket etmek bizim.
Çok uzakta kaldılar.
Düştüm aşağı. Ben salağım ya. Gençler.
Bir dakika. Adam beni fark etmedi. Ortaya doğru gidiyor.
Gel koşarım koşar koşar koşar.
O adam ortaya doğru gidiyor. Tuttu orayı, tuttu orayı, tuttu orayı.
Devam devam devam.
Beni görmüyor, beni görmüyor, beni görmüyor. Vurmasınlar, dur.
Geliyorum. UMP aldım, geliyorum.
Aa, vurdular, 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 vurdular.
Allah.
Ona sen de bak.
Hayır ya, hayır ya.
Yapma be.
Abi ortada kim varsa vurdular onu. Ya Miraç onlar.
Miracı vurdum ortada.
Aynen aynen, Miraç'ı vurmasaydın. Pardon, Miraç onları vurmasaydı alıyordum bu arada. İlerliyorum gene.
Vurdum bunu da, orta bende.
Albayı aldım ben. Sen ilerle abi. Ben de yine sağdan ilerlemeye devam ediyorum. Beni görmeyeceklerdir büyük ihtimalle.
Sen sağdan, evet sağdan devam.
Adam geliyor, vurma, oyalı abi. Adam sana doğru geliyor, oyalı onu.
Bir dakika, ortayı bıraktım.
Adamı oyalaman lazım.
Tamam.
Sakın vurma ama, sakın vurma.
Tamam.
Beni görmeyecek bunlar. Görmüyorlar beni. Beni görmediler, beni görmediler, beni görmediler, beni görmediler.
Ya vurdu Miraç beni yandan gelip ya. Yine DBS aldım.
Abi önümde görünmez blok var ya.
Ya nasıl vuramadım? Hadi oğlum. Geliyorum yanına. Hemen yanına geliyorum.
Ah.
Yardıma geliyorum.
Aldım albayı ama canım yok.
Helal. Geliyorum yanına. Yanına geliyorum.
Ah, düştüm, düştüm, düştüm.
Yapma.
Düştüm.
Oo, vuruşa bak.
Vurdun mu? Helal helal helal, güzel güzel.
Vurdum.
Geliyorum şimdi.
Bir tane daha var ama orada. Birine vurdum.
Çok güzel.
Ah.
Ortadan ilerleyeceğim ben de.
Mermi bit. Aa!
Ah Miraç.
Kanki.
Miraç vurdu diğerini. Ortadakini diğerini aldım da.
Ay çok zor yerdeyim. Doch ben bok yedim.
Abi aradan çıkabilir. Çok güzel. Çok.
Abi düş. Aşağı düşerken vurdu beni kanka.
Çıkamadım mı?
Aşağı düşerken vurdu beni.
Enti. Bak şuradan ilerleyeceğim.
Vallahi çok big enti. Şuradan kaskelek almamız lazım.
Şuradan.
Çok ilerlersin.
Ya oğlum bu duvar yalıyor.
<laughs>
Duvar yalıyor ya.
Şerefsiz ya. Şu sağa bir şekilde kaymamız lazım. Bak sağdan yine biri öldü. Şu sağ taraftan biri çıktı.
Evet.
Beni görmedi. Görmedi hala.
Beni de görmüyorlar. Beni de görmüyorlar şu anda.
Gördü beni.
Benim önümde blok var ya.
Düştü düştü düştü. Bu aşağı düştü.
Tamam tamam, ilerle, ilerleyebiliyorsan ilerle.
Alacağım yatağı.
İlerleyebiliyorsan ilerle.
Yardıma gel. Alacağım yatağı. Ben lazım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Kapattım bunların önünü.
Güzel. Geliyorum sana doğru.
Duvarı kırıyor. Çabuk gelmen lazım.
Geldim, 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 geldim. Sakin de kal.
Hadi. Çok az kaldı.
Buz koyabiliyor musun önüne?
Koydum, bir tane daha koyamam.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Kırıyorlar. Aldım seni.
Kıramazlar, kıramazlar, kıramazlar. Kıramazlar, kıramazlar.
Aldım.
Bir tane var. Aldın mı?
<laughs> Aldım yataklarını.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Vur şunu, vur, vur, vur.
Aldım onu, aldım onu.
Lan bizim yatak gidiyor Oğuz.
Aa, bir şey yok, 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 bir şey yok.
Oğuz yatak gitti. Yedik.
Aha, tamam, orada doğacağız, orada doğacağız. Bizi vurdu da manyak, oradayız.
5 saniyemiz var.
5 saniye.
5 saniyemiz var.
Alırız, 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 alırız.
Alınıyor şu an. Ananı avradını.
Alırız onları, bir şey yok.
Silah silah.
Silah doğmuyor ha.
Vurdum birine. Yardım lazım.
Öbürünü de alacağım, öbürünü de alacağım. Aldım. Aldım, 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 aldım.
Helal oğlum. Koş ortaya. Ortaya lootlayalım.
Aldım, çok güzel, çok güzel. Ortaya ilerledim, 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 ilerledim.
Koş koş koş. Hadi oğlum. Kask yelek mi silah mı?
Çok güzel.
Önce silah aldım.
Kask yelek, kask yelek, kask yelek.
Okey, gidiyorum kask yeleğe. Tamam, bir tek onlar kaldı kanka.
Evet evet. Bir tek onlar kaldı şu an.
Ama bunlar çok puan kasıyor. Ben şu yatağı alıyorum. Burayı savunsana.
Aldım, aldım. Miracı aldım.
Çok iyisin oğlum. Orayı savun.
Miracı aldım.
Bu yatağı da alayım, puan lazım.
Miracı aldım. Tamam, o yatağı al. Al, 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 al. Al, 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 al.
Salak. Ay benim.
Abi onlara bakamayacağım şu an. Kaskla almam lazım, arkaya ilerleyeyim.
Ben bakıyorum. Ben bakıyorum. Ben bakıyorum.
Tamam bak sen.
Doğmadılar da. Almak üzereyim burayı. Aa, aldırtmıyor şey.
Bir şey yok. Geliyorum o tarafa doğru. Sola doğru bir smoke denemesi var, anlamadım ha.
Aldım, burayı da aldım. Ortaya geçmem lazım. Bir dakika, ortaya geçtim. Çok iyi.
Ortayı da almamız lazım. Ortayı alıyorum şu an.
Bunlar bizim buraya geçiyor. Birini vurdum.
Geçemezler, geçemezler. Bir şey yok. Ben şu ortayı da alıyorum şu anda. Bekle abi bir 5 saniye.
Bomba lazım bana.
Bomba alacağım zaten bir de.
Şu DBS.
Bunları anca bombayla tutarız bir de, sana söyleyeyim mi?
Evet evet. Aa, rush geldi.
175 puan. Bir dakika. Bomba alıyorum.
Şurada.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. 10 tane bombam var, geliyorum.
Şunun arkasında direkt. Aa, düşmüş salak.
Abi 10 tane bombam var, sallıyorum o tarafa.
Of, çok kötü yedim. At at at, yatak arkasında. Arkasında. Yapma be.
Atacağım, atacağım, dur.
Basamadım kiti, ananı avradını. Hadi iyi bomba. Miraç düştü. Bunu vurursak okeyiz.
Tamam. Tamam, bir dakika, bomba deniyorum.
Canım çok az.
Bum.
Çok iyisin çocuğum.
İçeriye atıyorum. İçeriye bomba atıyorum bir sürü.
Evet evet, doğdukları yere at.
Koş. Koş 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 koş. Atıyorum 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 atıyorum.
Cam basamadım, ona göre oyna.
Tamam.
Abi önümde görünmez duvar var.
Atıyorum. Koş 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 koş.
Önümde görünmez duvar var. Kanki bana yardım.
Aha, hayır, çıkmıyor çıkmıyor çıkmıyor.
Çok iyi. Aa, beni öldürecek.
Çıkamıyorlar çıkamıyorlar.
Öldüler, ikisi öldü.
Çıkamıyorlar çıkamıyorlar. Tamam, bas bas bas. Kapat girişini, geliyorum.
Ben burayı kapıyorum.
Kapat girişini.
Kapadım.
Çok güzel çok güzel. Al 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 yatağı.
<laughs> Yardıma gel. Yardıma gel.
Geldim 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 geldim.
Sen de koy duvar. Çıktı.
Aa.
Ağzını vurdu beni. Hadi Oğuz.
Aldım aldım aldım.
Kaybetti.
Alıyorum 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 alıyorum.
Çıkacak, duvar koydu.
Aa, aa, hayır.
Allah. Geliyorum.
Aldım onu, aldım onu.
Helal. Dayan.
Kendi girişlerini kapadılar. Kendi girişlerini kapadılar.
Dayan dayan dayan, geldim. Geldim.
Tamam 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 tamam. Çabuk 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 çabuk. Abi kırıyorlar.
Geldim. <laughs>
Aa, kendi önümü kapadım. Aldım mı?
Çok iyi çok iyi çok.
Alamadım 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 alamadım.
Az kaldı az kaldı.
Baga girdim, baga girdim.
Alıyorsun şu an.
Tamam alıyorum. Çok iyisin, çok iyisin. Canım yok, hadi alayım şunu. Aldım, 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 aldım.
Abi vuralım, bitiyor.
Aldım. Bunları almamız kaldı sadece.
Dur dur, çıkacaklar şimdi. Ya şey, pusuya bak.
Çaktırma, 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 çaktırma.
<laughs>
Kendilerini kapamışlar.
Aa beni vurdu. <laughs>
Aldım Miraç'ı. Miraç gitti.
Ne lan? Dost Yato da ölürse bitiyor.
Aa burada, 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 burada. Allah Allah. Abi canım yok, abi canım yok, abi canım yok, abi canım yok.
Hadi lan. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Rahat oyna. Yatak bende.
Hayır, hayır.
Hiç sorun yok.
Tamam, sorun yok, alacağız onu da, alacağız onu da.
Yatak. Yato tek kaldı, ona göre oynayalım.
Yatı tek kaldı, aynen.
30 saniye var. Smoke işini deniyorum.
Smoke şimdi değil, ortada galiba.
Ortada Yato, ortada.
Geldim, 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 geldim. Ortaya gidiyorum, ortaya gidiyorum, çaktırma.
Çok az canı var. Canı çok az, canı çok az, canı çok az. Mermim bitti.
Aa basamadım, basamadım, basamadım. Şeye basamadım.
Kanka yedik. 10 saniye canıma bak.
Duvara basamadım. Bir şey olmaz 10 saniyeden. Bizim yatağı alamayacak ki. Biz 305 puandayız. Kazandık bu arada.
Yat oğlum aşağı. <laughs> Let's go.
Kazandık.
<laughs> Oğlum çok eğlendim ya. Woo! Oğlum çok zordu.
Harbiden sardı. Aşırı sardı bu arada, biliyor musun?
Vallahi arkadaşlar oynayacaksanız eser kodu şu anda ekrana çıktı. Siz de oynayabilirsiniz. Dostum teşekkür ederim günüm geldiğin için.
Rica ederim.
Umarım keyif almışsınızdır. Başka videoda tekrar görüşmek üzere.
Ya.
Kendinize iyi davranın. Bye bye.